Kuruluş Osman'ın yüz seksen dokuzuncu bölümünden sonra yüz doksanıncı bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Dizi ne zaman bitecek? Gonca Hatun Moğolların ellerinden kurtulacak mı? Sofia ölecek mi? Malhun Hatun tekrardan kadroya dahil olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. yüz doksanıncı bölümde Osman Bey Bizanslara ve Moğollara karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde Claudius ve Claudius'un askerleri ile Sofya'nın askerleri arasında çatışmalar yaşanacaktır. Ve Claudius Sofya'nın askerlerini kılıçtan geçirecektir. Zaten Claudius Moğollara hizmet ettiğinden dolayı Osman Beylerle Moğollara karşı ittifak kurmayacaktır. Çok kısa süre içinde de Claudius'un ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Çoğu kişi Kuruluş Osman'ın ne zaman biteceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Kuruluş Osman'ın yüz doksan dört ya da yüz doksan beşinci bölümde biteceğini düşünmekteyiz. Muhtemelen dizi Mayıs ayının sonunda ya da Haziran ayının ilk haftasında bitecektir. Zaten yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın bu sezonundan sonra yedinci sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Yani dizinin sezon finali yapacağını ve dizinin yedinci sezonun da seyirci karşısına çıkması halinde yedinci sezonda kadroda bazı değişikliğe gidileceğini düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Bizim tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Cergutay Bey ya da Boran Bey ölerek kadroya veda edebilirler. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önceki bölümde Alaaddin Bey ve Gonca Hatun Moğollara esir düşmüşlerdi. Ve yeni bölümde Gonca Hatun Moğolların elinden kurtulmayı başaracaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Gonca Hatun sırtına ok hamlesi almaktadır. Tahminlerimize göre Gonca Hatun bir şekilde Kayı Obası'na gelecektir. Ve daha sonrasında da Orhan Bey'in yeni bölümde Alaaddin Bey'i kurtaracağını, ardından Alaaddin Bey ve Orhan Bey arasındaki sorunların tamamen düzeleceğini düşünmekteyiz. Önceki bölümün son sahnelerinde Sofia, Halime'yi kurtarmak için hançer yarası almıştı. Yeni bölümde de Sofia Kayı Obası'na getirilerek tedavi edilecektir. Sofia karakterinin şu anda öleceğini düşünmemekteyiz. Fakat önümüzdeki bölümlerde Sofya'yı ya Claudius ya da Moğollar öldürebilirler.
Çoğu kişi Malhun Hatun karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Önceki sezonda Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy gerçek hayatta hamile olduğundan dolayı ve çocuk sahibi olacağından dolayı Kuruluş Osman'a ara vermeyi ve tahminlerimize göre Malhun Hatun karakteri bir daha Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmayacaktır. Eğer ki Malhun Hatun'un kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine Yıldız Çağrı Atiksoy değil de farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yedinci sezonunda ise tarihte Osman Bey ve Orhan Bey zamanında yaşamış önemli karakterlerin kadroya dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz seksen dokuzuncu bölümünden sonra yüz doksanıncı bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Dizi ne zaman bitecek? Gonca Hatun Moğolların ellerinden kurtulacak mı? Sofia ölecek mi? Malhun Hatun tekrardan kadroya dahil olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. yüz doksanıncı bölümde Osman Bey Bizanslara ve Moğollara karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde Claudius ve Claudius'un askerleri ile Sofya'nın askerleri arasında çatışmalar yaşanacaktır. Ve Claudius Sofya'nın askerlerini kılıçtan geçirecektir. Zaten Claudius Moğollara hizmet ettiğinden dolayı Osman Beylerle Moğollara karşı ittifak kurmayacaktır. Çok kısa süre içinde de Claudius'un ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Çoğu kişi Kuruluş Osman'ın ne zaman biteceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Kuruluş Osman'ın yüz doksan dört ya da yüz doksan beşinci bölümde biteceğini düşünmekteyiz. Muhtemelen dizi Mayıs ayının sonunda ya da Haziran ayının ilk haftasında bitecektir. Zaten yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın bu sezonundan sonra yedinci sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Yani dizinin sezon finali yapacağını ve dizinin yedinci sezonun da seyirci karşısına çıkması halinde yedinci sezonda kadroda bazı değişikliğe gidileceğini düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Bizim tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Cergutay Bey ya da Boran Bey ölerek kadroya veda edebilirler. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Önceki bölümde Alaaddin Bey ve Gonca Hatun Moğollara esir düşmüşlerdi. Ve yeni bölümde Gonca Hatun Moğolların elinden kurtulmayı başaracaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Gonca Hatun sırtına ok hamlesi almaktadır. Tahminlerimize göre Gonca Hatun bir şekilde Kayı Obası'na gelecektir. Ve daha sonrasında da Orhan Bey'in yeni bölümde Alaaddin Bey'i kurtaracağını, ardından Alaaddin Bey ve Orhan Bey arasındaki sorunların tamamen düzeleceğini düşünmekteyiz. Önceki bölümün son sahnelerinde Sofia, Halime'yi kurtarmak için hançer yarası almıştı. Yeni bölümde de Sofia Kayı Obası'na getirilerek tedavi edilecektir. Sofia karakterinin şu anda öleceğini düşünmemekteyiz. Fakat önümüzdeki bölümlerde Sofya'yı ya Claudius ya da Moğollar öldürebilirler. Çoğu kişi Malhun Hatun karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Önceki sezonda Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy gerçek hayatta hamile olduğundan dolayı ve çocuk sahibi olacağından dolayı Kuruluş Osman'a ara vermeyi ser ve tahminlerimize göre Malhun Hatun karakteri bir daha Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmayacaktır. Eğer ki Malhun Hatun'un kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine Yıldız Çağrı Atiksoy değil de farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yedinci sezonunda ise tarihte Osman Bey ve Orhan Bey zamanında yaşamış önemli karakterlerin kadroya dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.